Merhabalar sevgili Koç burçları. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Kasım ayında Koç burçlarını neler bekliyor dedik. İlişkisel anlamda bir de iş, para, kariyer, maddiyat anlamında hayatınızda neler olabilir diye sorduk. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar, şimdiden şifa olsun demek istiyorum. Beğenirseniz beğeni yorumları bekliyorum. Bir de Hype uygulaması var biliyorsunuz. Yorumlar kısmını kaydırdığınız zaman arkadaşlar Hype uygulamasından ücretsiz olarak kanala destek olabiliyorsunuz. Bir de yorumlar kısmına WhatsApp iletişim numaralarımı ilettim. İsteyen arkadaşlar oradan görüşebilirler, bilgi alabilirler. Dedikten sonra burada gördüğüm kadarıyla öncelikle duygusal anlamda içimden ne geliyorsa arkadaşlar, hani ne gördüysem bir şekilde size bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle bu ilişki durumlarına girmeden önce benim burada özellikle duygusal ve ilişki anlamında sizi yükselten ya da sizi yücelten durumun, asıl durumun hayatınızla alakalı en yüksek eril formatına erişmek, en yüksek dişil formatına erişmek. Yani burada diyelim ki imparator ya da imparatoriçe gibi kendi kendine yetebilen, çevresine ve kendisine de faydası olan, dişil, şöyle söyleyeyim, anaçlık olabilir, kontrol etmek olabilir, yönetici vasıfı olabilir. Yani bunları bir şekilde hani bu vasıflara sahip olabilmek için benim gördüğüm kadarıyla burada kendinize ve başkalarına karşı adil olmanız sizi yüceltiyor olarak verdi burada. Şimdi Koç burçları biliyorsunuz mücadeleci, savaşçı, aynı zamanda imparator kartıdır. Lider vasıflarına sahip olan kişilerdir. Ama şimdi bu lider vasıflarına sahip olan kişilerin sadece diyelim ki ego ya da kazanmak uğruna çevreyle mücadele etmemesi de gerekiyor. Burada sizin özellikle anaçlık, duygusal, şefkatli kısmınızı da kullanmanız gereken, hem kendinize adil hem de başkalarına adil olmanız gereken bir süreç olduğunu görüyorum. Burada sizi yükseltecek şeyin bu olduğunu bilerek hareket etmeniz gerektiğini söylemekteyim arkadaşlar. Bir de burada gördüğüm kadarıyla iş, para, kariyer ile alakalı size maddiyat getirecek konunun vizyoner olmanız, iletişimsel, görsel yeteneklerinizi kullanabilmenizden geçtiğini söylemek istiyorum.
Sanki burada sizin yapmanız gereken şey hem insanlara karşı adil, kendinize karşı da aynı zamanda adil kalabilmeniz ve burada sizin maddiyat konusunda da yüceltecek konunun hem adil olup hem de burada dediğim gibi daha vizyoner kısmınızı, iletişimsel kısmınızı ya da geniş bakmak kısmınızı hayata dair kullanabilme yeteneğiniz olduğunu söylemek isterim. Şimdi diyelim ki burada Koç burcu özelliğinizi kullanırsanız gidip bir iş yerinde yönetici olursunuz. İşte kişileri yöneten kişi olabilirsiniz mesela. Patron olursunuz, ne bileyim, hani bu tarz kişiler olabilirsiniz. Ama burada geniş baktığınız zaman olaya, gördüğüm kadarıyla arkadaşlar, sizin başkalarına da kendinize de faydalı olabileceğiniz, aynı zamanda da maddiyatınızı daha da yükseltebileceğiniz bir duruma evrilebilirsiniz dedi kartlarda. Özellikle burada ilişkisel anlamda, yani ilişkiler bağlantılı sizin süreçte Kasım'dan itibaren olan süreçte kendi karanlık yönlerinizi ya da kendi bağımlılıklarınızı, toksik alışkanlıklarınızı fark edeceğiniz, belki burada dediğim gibi yorulduğunuz konular varsa, psikolojik ya da bedensel olarak sağlık sorunlarınız olduysa, çok fazla yorulduysanız size söylenen yalanlardan ya da işte arkada işler çevrilme durumlarından burada bir şekilde süreçte bu toksik kişileri, aynı zamanda kendinizin karanlık yönlerini fark edeceğiniz bir süreç olacak diyebilirim. Şimdi ilişkilere gelirsek, yani bunları sizin deneyimlemeniz benim gördüğüm kadarıyla daha çok ilişkisel anlamda olacak. Burada fark edeceğiniz şey aslında siz burada ilerleyeceksiniz. Kendiniz güçleneceksiniz. Bu gücünüzü fark edebilmek ve kötü yanlarınızdan kurtulabilmek ya da çevrenizdeki kötü kişilerden kurtulabilmek için bir şeyleri fark edeceğiniz bir süreç olacak dedi arkadaşlar. Şimdi çevrenizde bazılarınız için, herkes için söylemiyorum tırnak içinde. Çevrenizde çok toksik böyle size zarar veren bir takım kişiler olabilir.
Aileden olabilir, ilişkisel anlamda olabilir ya da ilişkide bulunduğunuz, sevdiğiniz, belki evliliğiniz varsa evliliğiniz, artık etrafta bulunan bir takım toksik, size zarar veren, size iyi gelmeyen kişileri fark edeceğiniz bir süreç olabilme konusunu verdi. Şimdi gördüğüm kadarıyla siz imparator ya da imparatoriçesiniz. Artık başlıyorum ilişki anlamında anlatmaya. İmparator ya da imparatoriçesiniz. Ya burada benim gördüğüm kadarıyla hayatınızda bulunan bir kişiyle alakalı şu anda sevecen anaç, biliyorsunuz imparatoriçenin özelliklerine, liderlik vasıflarına sahip. Ondan sonra burada gördüğüm kadarıyla da bu durumdan, hani imparatoriçe formatından birazcık böyle kılıç kraliçesi formatına erişmiş olabilirsiniz. Şimdi bu neden kaynaklı? Yaşadığınız bir takım sıkıntılı süreçlerden dolayı ilişkisel anlamda hayatınızdaki bir kişiye mesafeli, daha mantık enerjisinde yaklaşma durumunuz olabilir. Bazılarınız için bunun sebebi arkadaşlar, bu kişinin hayatında ya bu kişi evlidir ya bir ilişkisi vardır mesela. Bunu öğrenmiş olabilirsiniz. Eğer böyle değilse de dediğim gibi bir şekilde burada birbirinize karşı soğuk ve mesafeli yaklaşma durumunuz olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir şeytan kartını verdiği için ya burada bağımlılık çalıştırıyorsunuz ya arada karşı tarafın yaptığı bir takım yanlışlar, hatalar ortaya çıkmış olabilir. Bunları fark etmiş olabilirsiniz. Burada zorlandığınız birazcık böyle ilişkisel anlamda kendinizi yorgun hissettiğiniz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Adalet bekliyorsunuz. Yani burada bir takım haksızlıklar olmuş belki. Bununla ilgili kendinize karşı adalet beklediğiniz, hakkınızı almak istediğiniz bir süreçte olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Bazılarınız şu anda yalnız olabilir. Bazılarınız ise dediğim gibi burada aklınızda, kalbinizdeki kişiyle alakalı bir şeyleri fark etmiş olabilirsiniz. Ondan sonra burada artık benim gördüğüm kadarıyla diyorsunuz ki ben artık bana haksızlık yapılmasını istemiyorum. Ne yapmam gerektiğini fark ettim. Bu haksızlıklar, yalanlar ya da Size yeterince dürüst olamamasıyla alakalı, olunmamasıyla alakalı kendinizi yorgun hissetmek. Ya da bu işte dürüstlük kısmını siz yapmış olabilirsiniz yani. Aklınızda, kalbinizdeki kişiye belki siz dürüst olamadınız. Burada belki sizin bir toksik ilişkiniz vardı. Mesela o da olabilir. Ondan sonra bu tarz durumlardan dolayı şu anda bir şekilde yorgun hissetme hali. Evet. Olabilme ihtimali var yani. Yani ya siz karşı tarafa haksızlık yapmışsınız ya karşı taraf size haksızlık yapmış, dürüst olunmamış ya dediğim gibi bir toksik ilişki, evlilik gibi bir mevzu ortaya çıkmış olabilir. Gördüğüm kadarıyla da burada artık mesafeli bir durum içerisinde olduğunuzu görüyorum. Yani bu ilişkisel süreçlerin size getirdiği şey de burada dediğim gibi siz artık kendi negatif özelliklerinizi fark etmek ya da başka size zarar veren toksik kişilerin fark ederekten kendi hayatınızla alakalı yorgun olduğunuz ve adalet beklediğiniz, belki de adil olmanız gereken bir süreç. Çift taraflı anlattım. Yani bu durumu siz de yapmış olabilirsiniz. Karşı taraf da size yapmış olabilir. Burada gördüğüm kadarıyla önümüzdeki süreçte arkadaşlar, şimdi bazılarınızın dediğim gibi bir evliliği varsa belki karşı tarafın bir evliliği ya da uzun vadeli bir ilişkisi vardı. Bu tarz konularla alakalı yalanları öğrenmiş olabilirsiniz. Ya da siz bu konularla alakalı belki yalan söylediniz mesela karşı tarafa. Bunlar sıkıntı yaratmış olabilme ihtimali var gördüğüm kadarıyla. Burada artık arkadaşlar ne yapıyorsunuz onu söyleyeyim. Kendi hayatınız ile alakalı kişiye göre değişebilir burada. Diyelim ki burada siz önümüzdeki süreçte, Kasım'dan sonraki süreçte burada hayatınızda yapacağınız, diyeceksiniz ki mesela değnek dörtlüsü sağlam, kalıcı, köklü, evlilik, söz, nişan, düğün olabilir. Ya da burada ev olabilir, ev, ev, hane konularıyla alakalı. Diyeceksiniz ki ben kendi bolluk, bereketim, huzurum, mutluluğum için yeni başlangıçlara doğru gitmek istiyorum.
Çünkü belki yalan söylendiği için yoruldum ya da işte arkadaş iş çevremiş, bundan yorulmuş olabilirsiniz. Ya da bunu siz yapıyorsunuz, yine sizde bunların yorgunluğu var gördüğüm kadarıyla. Diyeceksiniz ki mesela diyelim ki ben artık kendi bolluğuma, bereketime, huzuruma doğru gidiyorum. Burada bir takım başlangıçlar yapacağınızı görüyorum. Özellikle bu yapacağınız başlangıçlar iş, kariyer anlamında olabilme ihtimali de var. Aynı zamanda bazılarınız yeni bir ev, taşınma konuları gerçekleştirecek olabilir. Hani yeni bir eve yerleşmek, şehir dışı, yurt dışı yolculuğu yapıp belki bulunduğunuz durumu terk edip yeni bir yerlere gitmek olabilir. Ya da diyelim ki burada yapacağınız yeni bir başlangıç, iş başlangıcı, iş, para, kariyer ile alakalı yapacağınız bir başlangıçtan sonra bir döngünün sonu, artık bir durum kapanacak, yeni bir döngüye doğru gideceksiniz. Burada bir şeyleri terk edip yeni başlangıçlara doğru ya da mesela diyelim ki hayatınızın kontrolünü elinize alarak direksiyonun başına geçerek kendi hayatınızı aydınlatacaksınız, öyle söyleyeyim. İlişkisel anlamda. Dediğim gibi bazılarınızın bir evliliği varsa, hani toksik bir evlilik diyelim. Burada diyelim ki bu evlilikle alakalı çok yorulduysanız, bu ilişkiyle alakalı. Burada artık diyeceksiniz ki belki de ben artık yeni başlangıçlara doğru gidiyorum deyip burada artık kontrolü ele alıp güneşe doğru gideceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Gördüğüm kadarıyla. Diyelim ki siz evli değilseniz de burada evlilik istiyorsunuz. Mesela ciddi, kalıcı, sağlam beraberlikler kurmak istiyorsunuz. Burada kendinize odaklanıp artık gördüğüm kadarıyla hayatınızla alakalı dediğim gibi yeni başlangıçlar yapmak, yer değişikliği olabilir, iş değişikliği olabilir ya da burada dediğim gibi bir taşınma durumları, ev alma durumları olabilme ihtimali var. Ama pozitif bir sürece giriyorsunuz. Hani duygusal anlamda da pozitif bir sürece gireceksiniz yani. Ama nasıl? Yeni başlangıçlar yaparak arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
İlla burada diyelim ki şöyle düşünün. Umduğunuzu aşk açısından bulamadıysanız burada, çok da yorulduysanız belki diyeceksiniz ki hani ben atıyorum kendi yeni başlangıçlarıma, iş, para, kariyer mesela, kendi hedeflerim doğrultusunda ilerleme, bu yönlere doğru gitmek olabilir. Dediğim gibi bazılarınızın da yıpranan bir aile, bir ilişki durumları varsa dediğim gibi burada belki yine tekrar kendi hayatınıza yönelik güzel gelişmelere doğru gitme konusunu seçecek olabilirsiniz. İlişkisel anlamda sizin neyi bilmeniz gerekiyormuş? Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. İçinizdeki çocuk, sevecenlik, masumiyet, ender görülen yetenekler. Yani burada benim gördüğüm kadarıyla hani sevginin masumcası. Burada masumiyetinizi kaybetmeden sevecen, içinizdeki çocuğa bağlı kalarak ve burada ilişkisel anlamda etrafınızı güzel insanlarla sarmak mesela. Hayatınızı güzelleştirmek sizin için önemli dedi arkadaşlar. Belki dedi bazılarınız için hani güzellik mevzuları varsa ne bileyim sağlıkla alakalı falan filan güzellik mevzuları varsa bu konularla alakalı da iyileşmeler, düzelmeler olabilme ihtimali var. Evet. Şifa olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi başlıyorum maddiyat konularına. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım konuları. Burada özellikle iş, para, kariyer alanında şimdi ortaklık, işbirliği, özellikle duygusal anlamda yani size mutluluk verecek kişilerle, kafa dengi insanlarla birlikte çalışacağınız bir sürece giriyorsunuz. Siz bunu yaptığınız zaman benim gördüğüm kadarıyla burada özellikle maddiyat konusunda bolluk bereket gelecek olarak verdi.
Yani bu nedir? Mesela tek başınıza olmak yerine etrafınıza aslında sizin gibi uyum içerisinde hareket edebileceğiniz iş ortaklıkları, işbirlikleri, kafa dengi kişilerle ruhsal, duygusal olarak da kendinizi mutlu hissedeceğiniz bir alanda çalıştığınız ya da bununla alakalı girişimler yaptığınız zaman gördüğüm kadarıyla burada sizin için bolluk, bereket ve başarı gelecek olarak verdi. Şimdi burada bir zafer var gördüğüm kadarıyla. Yani burada ya bir iş anlaşması ya bir iş sözleşmesi olabilir. B bir imzalı akit olabilir. Belki burada bir kişiyle işbirliği, imzalı akit, yapmak istediğiniz bir girişimle alakalı bir başarıya ulaşacaksınız. Burada bazılarınız ödül, burs, terfi ya da bir sonraki projeye geçmek. Hani bir projede zafer kazanmak, bir sonraki projeye geçmek olabilir. Yani burada kendinizi zafer kazanmış gibi hissedeceğiniz arkadaşlar bir yatırım olabilir mesela. Diyelim ki atıyorum ev alacak olabilirsiniz, araba alacak olabilirsiniz. Hani burada bir zafer var, iyi hissedeceğiniz. Bunu da kutlayacaksınız olarak görünüyor. Dediğim gibi bu eğitim alanında olabilir. Burada bir yatırım yapılmış. Onu söyleyeyim. Şimdi bu yatırım nedir? Hani şey gibi düşün. Bir tohum ektim. O tohumun karşılığında ektiklerimin karşılığını alacağım <laughs> dediğiniz. Ondan sonra sabrınızın sonunun selamet olacağı, öyle söyleyeyim. İlerleme durumları olacak dedi. Dediğim gibi burada diyelim ki geçmişte yapmaya başladığınız ya da geçmişte yaptığınız bir şeyin karşılığını Kasım ayında alacak olabilirsiniz. Zafer verdiği için arkadaşlar daha çok Kasım ayının ortalarında belki kendinizi iyi hissedeceğiniz bir süreç olabilir. Dediğim gibi bu anlaşmalarla, sözleşmelerle alakalı olabilir. İyi ödül, terfi, burs, eğitim gibi konularla alakalı olabilir. Evet, burada daha da gelişeceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Evet.
Özellikle burada arkadaşlar büyük resmi görmeniz gereken bir süreç. Yüzeysel olmamanız gereken duygularla aslında benim için hani bana ne mesela mutlu ediyor. Hani diyelim ki ben 10 sene sonra atıyorum attığım bir adımla karşılığını nasıl görmek istiyorum? Biraz burada geniş bakmak gerekiyor gördüğüm kadarıyla. Şöyle biraz düşünecek olabilirsiniz. Yani burada şöyle bir şey var. Kendi alanımdayım. Biraz endişeleniyorum mesela. Korkularımdan ya da endişelerimden dolayı. Acaba diyelim ki ben burada egosal bir mücadelenin içerisine girer miyim? Diyelim ki çevre bağlantılı kişilerle anlaşabilir miyim? Acaba bu durum benim hayrıma mı değil mi? Diye düşündüğünüz konularla alakalı olarak arkadaşlar şöyle tedbirinizi almanız gerektiğini, onu söyleyeyim. Tedbirinizi almanız gerektiğini, ondan sonra kendinize iyi gelmeyen kişi ya da durumlardan uzaklaşmanız gerektiğini, yeni başlangıçlar arkadaşlar ve burada yapacağınız aslında isteyerek tutkuyla yapacağınız yeni bir başlangıç size zafer ve başarı getirecek. Burada sanki bir başlangıç yapacaksınız. Bu aslında sizin için uzun vadede yatırım niteliğinde olacak, öyle söyleyeyim. Diyelim ki bir kursa başladınız, farz edin. Onun ödülünü o kurs bittikten sonra atıyorum bu bir yere girdiğiniz zaman hani sağlam bir yere mesela giriyorsunuz. O şekilde alacak olabilirsiniz. Yani burada ufak yapacağınız, belki tutkuyla atacağınız küçük bir adımın sizin uzun vadede çok güzel başarılara götüreceği bir sürece gireceğinizi görüyorum. Burada maddi olarak tamamlanmış hissedeceğiniz, bolluk, bereket, huzurlu ve mutlu hissedeceğiniz bir dönem olacak dedi arkadaşlar. Burada bakın tılsım ası Kasım'da belki olmayabilir. Kasım'da olmasa da ya Kasım'ın sonunda ya da Aralığın başı. Burada ya bir yeni iş başlangıcı ya toplu bir para Ya bir yatırım mesela, hani bu size ya para ya bir destek kaynağı mesela. Ondan sonra burada bir terfi olabilir. Ondan sonra mesela bir iş yeri açmak olabilir. Bir yerden toplu para almak olabilir. Bir yatırım olabilir. Hani evdi, anlatabildim mi? Arabaydı falan filan, bu tarz bir yatırım olabilir. Burada tamamlanacağınız bir başlangıç var. Ya da tamamlanacağınız bir size gelecek bir para var. Öyle söyleyeyim. Bir şey var yani burada. Güneş ve tılsıması. Tamamlanmış hissedeceğiniz aslında çok güzel, hani benim için tam ve bütün hissettiğim bir hayat durumuna geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Evet. Belki burada şöyle olabilir. Kasım ayında bunların tohumlarını atmak mesela. Hani bir şeyi başlatacaksınız. Bu başlattığınız şey sonrasında size tılsım ası olarak geri dönecek mesela. O tarz bir şey de olabilir. Valla güzel verdi. Şimdi bakın burada para var mı derseniz var. Sadece ilk dikkat etmeniz gereken arkadaşlar ilk 15 gün, Kasım'ın 15 günü, ilk Kasım'ın 15 günü çevre bağlantılı dikkat etmeniz gerekiyor. Çevredeki kişilere. Onu söyleyeyim. Hani etrafınızdaki kişilere iş, para, kariyer açısından dikkatli olmanız gereken bir süreç. Burada anlaşma ve işbirliklerine girecekseniz de dikkatli girmeniz gerektiğini söyledi. Ama sonrasında dediğim gibi ortalarında bir zafer, hani başarı konusu olabilme ihtimali var. Güzel verdi, yani kötü bir şey vermedi. Yalnız şöyle söyleyeyim. Şimdi bakın burada diyor ki potansiyeli görmek, bilinçsizliğe ışık tutmak. Dedi ki sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun her şeye ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap. Şimdi gerçekten bazılarınız hani böyle olabilir. Ama bazılarınız ise arkadaşlar böyle değilse de burada sanki işle alakalı bilmeyen, konuyu bilmeyen kişilere ışık tutmak. Öğretmen olabilir, eğiticilik olabilir, yöneticilik olabilir. Bir konuda sanki sizin burada aslında Karşı tarafın potansiyelini görerek burada bilemediği konularla alakalı karşı tarafa belki aydınlatmak olabilir. Dediğim gibi daha böyle öğreticilik, ondan sonra başa geçmek, mesela diğer kişileri dediğim gibi bildiğiniz konularla alakalı bilgilendirmek olabilir. Evet. Böyle bir durum verdi. Yani yöneticilik olur da mesela çevredeki kişilere de faydanız olur. Hani mesleğinizi, hani bildiğiniz konuyu başkalarına öğretip onların da aslında hayatta mesela ilerlemesini sağlayabilme durumu olabilme ihtimali var. Burada dikkat etmeniz gereken konu bu sanki arkadaşlar. Evet. Yani kendinize faydanız var ama başkalarınıza da faydanız olması gerekiyor olabilme ihtimali yüksek arkadaşlar. Nasıl konuştum? <laughs> Şifa olsun diyorum sevgili koç burçları. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.